İlk paranın ortaya çıkışına baktığımızda uygarlıkların artık değere el koymaya bakacağız. Uygarlıkların çıktığı yerlere, Sümer'e, İnkalara. Burada biliyorsun daha önceden üretilen bir mal olduğu için ortaya çıkmamıştır. İlk üretilen para sanal paradır. Sanal para nedir?
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra on birinci bölümümüze hoş geldiniz. Bugün İlker Hocam'la birlikte para nedir ve hangi işlevi görür onu konuşacağız. Hocam sosyal bilimlerde farklı bir sürü disiplinde bunlar üzerine hani uzunca konuşuldu. Özetle para nedir?
Şimdi sosyal bilimlerde paranın daha çok nedir sorusu belki felsefi bir soru olabilir. Felsefeden çıkmış ama aynı zamanda iktisatı ilgilendirir. Adam Smith biliyorsun aynı zamanda İskoç felsefecileri, ahlak felsefecileridir. O yüzden ahlak felsefesiyle aslında iktisatın çok yakın bir ilişkisi vardır. Paranın ne olduğu liberal sistemde tanımlanmıştır. Şöyle bir kurgu vardır parayla bakış açısına ilgili olarak. Para derler, daha önceki dönemlerde, ilk dönemlerde insanlar kendi ürettikleri malları değiş tokuş yapıyorlardı. Biri buğday üretiyor, diğeri arpa üretiyor, biri hayvan yetiştiriyor. Her birinin başkasının malına ihtiyacı var. Böylece ne oldu? Bunlar pazarlara gittiler. Pazarlarda malların değiş tokuş yapmaya başladılar. Daha sonra da bunu kolaylaştırmak için bu değiş tokuşu para sistemi ortaya çıktı. Biliyorsun ilk önce metal paralar, farklı farklı şeyler, metal kullanılmıştır para yerine tarih boyunca. Daha sonra insanlar bu metalleri kolaylık olsun diye kullanmaya başladılar. Böylece ne yaptılar? Bir değiş tokuş aracıdır aslında para. Ve sosyal bilimlerde de incelediğinde ister Marx'ta olsun, ister Simmel'de olsun neye bakarlar? Paranın değiş tokuşunu. Örneğin Marx'ta paranın ilişkisi aynı zamanda toplumsal ilişkilerinin nedir? Bir somutlaşmış halidir. O yüzden paraya bakmak aynı zamanda o toplumsal yapıyı çözümlemektir. Mübadele, yani mübadeledir para. Simmel'de de aynı şekilde bir mübadele olarak bakar, değiş tokuş olarak bakar. Benim örneğin buraya gelmem, bu konuşmayı yapmam, ders anlatmam, senin buraya gelmen nedir? Aslında bir değiş tokuştur. Sen buraya geliyorsun, bir emek harcıyorsun. Bu emeğin karşılığında ben bir emek harcıyorum ve bunun değiş tokuşunu yapıyoruz. İşe gitmemiz o yüzdendir, okula gitmemiz o yüzdendir. Tüm toplumsal yapının temelinde bu mübadele ilişkisi vardır.
Simmel'de de böyledir. Ve bunun üzerinden sosyal çözümler yapılır. Daha çok sosyal bilimcilerin paraya bakışı işlevi üzerindendir. Yani bir mübadele aracı olarak, değiş tokuş aracı olarak para, bir değer olarak para nedir? Bir saklama aracı, bir değerin korunması aracı olarak para, işlevlerinden bakar. Bu işlevlerden bakmasının nedeni paranın evrensel olduğu düşünüyoruz ama çok evrensel olmayabilir. Çünkü tarih boyunca antropologlar incelediğinde paranın çok evrensel olmadığını görüyoruz. Farklı farklı toplumlarda değer ne oluyor? Farklılaşabiliyor. O yüzden parayla ilgili açıklamalar dinamik açıklamalardır. Stabil değildir. Toplumdan topluma değişir ve e, kendi içerisinde bir çatışmaya da taşır. O yüzden antropologlar modern anlamda paranın işlevini daha çok ilkel dediğimiz tırnak içerisinde primitif toplumlara, toplumlarda bunu bulmazlar. Değiş tokuşa bakarlar ama paraya bizim anladığımız anlamda anlamazlar. Bu biraz da Adam Smith'ten beri gelen bir kurgunun yansımasıdır. Bunun gerçekliği nedir diye soracak olursan antropolojik olarak bunun çok gerçekliği yoktur. Yani biz bunları ilk başta takas vardı toplumlarda. Top, topluluklar pazara gittiler. Mallarını değiş tokuş ettiler. Onun üzerinde para çıktı kurgusunu antropolojik olarak temellendiremiyoruz. Çünkü değerler toplumdan topluma değişir. Biz belli bir değer olduğunu düşünüyoruz ama mesela bir ineği karşılığında işte on tane kuzu. Bu değeri kim belirliyor? Neden on tane kuzu? Kuzuların çok olduğu yerde belki on beş tane kuzu olabilir. Ya da insanlar sadece değiş tokuş yapmazlar, hediye verirler, değil mi? Hediye şeyi de vardı biliyorsun, potlaç kavramı. Bizim ürettiğimiz emek karşılığında para alıyoruz kurgusu ve değiş tokuş yapıyoruz kurgusu modern bir kurgudur aslında. Daha önceki topluluklara baktığımızda, küresel çapta baktığımızda farklı topluluklardaki değer anlayışları farklı olduğunu görüyoruz. O yüzden antropologlar paranın ne olduğu ile ilgili, ilkel topluluklarda paranın kullanımı ile ilgili çok fazla e, modern kurgucuların, yani paranın bir değiş tokuş aracı olduğu kurgusunun dışında bakarlar. Sadece bir toplumda mübadele ilişkilerine bakarlar. Mübadele ilişkisi sadece parayla ilgili değildir. Mesela bir toplulukta potlaç kavramı vardır. Onun dışında işte tırnak içerisinde kız alıp verme, bu da bir mübadele ilişkisidir. Ailelerin birleşmesi, aşiretlerde ailelerin birbirlerinden kız alıp vermesi, bütün bunlar mübadele ilişkisidir. Ama içerisinde para taşır anlamına gelmez.
Şimdi hocam günümüzde zaten bu faizin son durumuyla beraber de bayağı bir Türk lirasının değeri üzerine konuşuluyor. Peki bu paranın değerini ne belirliyor?
Parayı şu anda banknot olarak kullanılan parayı biliyorsun daha önceki yıllarda altına bağlıyorduk. Örneğin Amerikan Merkez Bankası diyordu ki bir dolar şu kadar ons altına karşılık gelir. Yani sizin elinizde bir banknot vardı, değil mi? Yani Amerikan doları. Amerikan dolarının bir karşılığı var. Yani bankaya gittiğinizde, o doları götürdüğünüzde size onun karşılığında o ons altını verecekti. O yüzden altınla para arasında ne vardı? Bir doğrudan bir ilişki vardı. Paranın değerini altın belirliyordu. O yüzden şu çıkarsamayı yapıyorduk. Sınırlı bir kaynak var. Altın sınırlı. Peki neden altın diye insanlar soruyorlar. Neden altın çağlar boyunca para yerine kullanıldı? Yani para olarak kullanıldı. Bir kere altından farklı madenler de var. Daha az bulunan. Mesela örneğin pırlanta var. Ama çok az bulunuyor. Mübadele edemezsiniz. Altın daha fazla bulunuyor. Ama fazla da bulunmuyor. Ama ortalama evet. İkincisi altın diğer madenler gibi çabuk kırılır. Mesela bakır çok çabuk eğilir, bükülür. Altın hem kuvvetli bir maddedir hem daha hafiftir. O anlamda hem taşıma anlamında hem altını saflı anlamında, saf bir maden altın biliyorsun. O yüzden altın kullanılır. Peki altın değerini ne belirliyor? Yani bu aslında değer konusu. Biz şimdi kısa süreci geçiyoruz. Altın neye bağlıdır? İşte şey, para neye bağlıdır diyoruz, banknot para. Altına bağlıdır diyoruz. Ama altın neye bağlıdır? Altın değerini ne belirliyor? İşte burada tartışmalı bir konu var. Bu aslında insanların üzerinde kabul ettiği, yani değerli olduğunu kabul ettiğimiz bir bizim varsayımımız değeri belirleyen. O anlamda banknot paralar zaten biliyorsun ilk önce Amerikan Federal Bankası bunları bastığında ne dedik? Bir onsa bağlıydı. Yani karşılığında bir dolar şu kadar ons altına denk geliyordu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Nixon döneminde Amerikan Merkez Bankası doların altına bağlılığını kaldırdı. Şu anda üretilen dolarların karşılığında şu kadar ons yapar diye bir açıklama yok. Eskiden vardı. Siz yani bir banknot ne demekti aslında? O altının bir senedi. Elinizde bir banknot var, bir dolar var. Onu götürdüğünüzde karşılığında altın alıyordunuz. Şu anda o kalktı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri Amerikan Merkez Bankası artık altının karşı, paranın karşılığı olarak, banknotun karşılığı olarak altını bağlamıyor. Karşılığı kalktı. Neye güveniyoruz Amerikan Merkez Bankası'na? Amerika'nın bölgesel, küresel çapta gücüne aslında. Çünkü Amerikan dolarının arkasında ne var? Amerikan Federal Bankası var. Değeri ne belirliyor şu anda? Altından kopuk olarak Amerikan Federal Bankası'nın, Amerikan devletinin gücü. Onun karşısında ne var? Mesela Euro var.
Yani bir nevi emperyal bir şey var o zaman arada. İlişkiler var.
Tabii modern anlamda yani paranın Roma döneminde de örneğin sadece altın kullanılmadı, gümüş de kullanıldı biliyorsun. Eğer devletler zayıfladıkları dönemlerde altın kendi tekellerinde olmadığı için, biliyorsun altın pazarı uluslararası bir pazardır ve altın değerini belirleyen de devletler değildir. Farklı bölgelerde çünkü altın çıkıyor. O yüzden devletler altının değerini belirlerken kendi ekonomileri çapında belirleyebilirler. Roma devleti örneğin altın para da bastı ama eğer devletler zayıflarsa savaşlarla, ekonomik çalkantılarla çok para harcayacaklarında ekonomileri bozulursa ne yaparlar? Altın değerini düşürürler değil mi? Başka madenleri kullanmaya başlarlar. Gümüş madenlerini kullanmaya başlarlar. Bir süre öyle gider. Ee, o anlamda nedir? Altından, altının saflığının bozulması, başka maden kullanması devletin ekonomisinin zayıfladığının göstergesidir. Ama hakim güç devlet olduğu için insanlar bu parayı kullanmaya devam ederler. Ama bir süre sonra ekonomiden kopuk bir altın üretimiyle beraber ekonomiler hemen olmasa bile bir süre sonra daha çok bozulmaya başlar. O devletin hakimiyeti de altınla eğer alışveriş yapmıyorsa, altın bozulmuşsa o devlet ekonomik olarak ne yapmıştır? Artık bir çöküş dönemine girmiştir.
Peki hocam, borç ve para arasındaki ilişki nedir?
Şimdi az önce bahsettiğimiz klasik iktisatın düşüncesi Smith'ten bile gelen, dediğimiz gibi önce takas vardı. Daha sonra para ortaya çıktı bu takası kolaylaştırmak için. Ama son yapılan antropolojik çalışmalar ve David Graeber var. David Graeber'in iki bin on yılında çıkardığı bir kitap var, Borç diye. David Graeber bu kitapta şunu öne sürüyor ve sağlam kanıtları da var aslında. İlk önce bir takas ekonomisi olmadığını, yani insanların bu kurguda anlatıldığı gibi belli malları üretip daha sonra bunları pazara götürüp pazarda değiş tokuş yapıp ondan sonra da paranın çıktığı anlatısının aslında tam tersi bir süreçten başladığını ele alıyor. Şuradan yola çıkıyor. İlk paranın ortaya çıkışına baktığımızda uygarlıkların artık devreye el koymaya bakacağız. Uygarlıkların çıktığı yerlere, Sümer'e, İnkalara. Burada biliyorsun kişiler ürettikleri ürünleri, tahılları merkezi yönetime götürüyordu. Orada depolarda saklanıyordu. Ve kuraklık zamanlarında insanların arpaya, buğdaya ihtiyaç olduğu dönemlerde buralarda insanlara veresiye defterleri gibi defterlerde borç tutanakları vardı. Veresiye defterleri. Ve insanlara ne kadar buğday veriliyorsa ya da herhangi bir ürün veriliyorsa bu ürünler borç ve alacak şeklinde bu kitaplara, bu defterlere yazılırdı, muhasebe defterlerine. Bunlar Sümerler'de tabletler şeklinde duruyor. Bunları okuyoruz. İnkalar biliyorsun ipe düğümler atarlardı borçları belirtmek için. David Graeber şunu öne sürüyor. Aslında yeni iktisatçıların öne sürdüğü bir tartışma konusu bu. Para nedir konusunda önemli bir konu. Şu anda çok gündemde. Aslında para daha önceden üretilen bir mal olduğu için ortaya çıkmamıştır. İlk üretilen para sanal paradır. Sanal para nedir? O borç defterleri, Sümerler'de tutulan tabletler, kimin kime bor- kimin ne kadar borcu var. O borç defterlerinde ne, yap- ne yapılmıştır? Ürünler sınıflandırılmıştır ve belli değerler biçilmiştir. Borcunuz var. Borcun varsa ne oluyor? Bir sanal, onu ödemek için çalışmaya başlıyorsun. Belli miktar para veriyorsun. Tüm kurgu değişmeye başlıyor. Yani para borcu kredi üretmez. Parayı üreten kredidir. Yani borçtur. Bu neye yol açtı? Bir dönüşüme. Bu çünkü devrimsel bir düşünce. Çünkü hep biz paranın olduğunu ve bu paranın kredi olarak verildiğini düşünüyoruz. Bankerlerin elinde, bankalarda para var. Bankalar bu parayı nereden topladı? Mevduatlardan. Ve bu topladığı mevduatları başkalarına kredi olarak veriyor, kullandırıyor diye düşünüyoruz. Ama aslında paranın doğuşu borçla ortaya çıkmış. Borçla olduğu ortaya çıktığı için eğer borç varsa para vardır. Ve borçlar da bu mantıkla hiçbir zaman ödenmezler. Örneğin bin altı yüz doksan dört yılında ilk merkez bankalarının kuruluşuna baktığımızda İngiltere'de neyi görüyoruz? İngiliz kralının bankerlerden para istediğini, bankerlerin İngiliz kralına borç verdiğini, sanırım bir nokta iki milyon civarında bir borç veriyorlar İngiltere kralına. Ve İngiltere kralına bunun karşılığında diyorlar ki biz sana bu borcu veriyoruz. Bunun karşılığında da bir banka, Federal Bank, Merkez Bankası kuracağız. Bu bankaya şu yetkiyi ver, para basma yetkisini ver. Biz senden hazine bonosu alacağız borcun karşılığında. Aslında bu borç dediğimiz o hazine bonosu dediğin ödenmeyecek bir şey. Bunun karşılığında ne yapacağız? Biz para basacağız. Para basma yetkisini bize ver. Ve İngiltere kralı bu yetkiyi veriyor. Ve aslında özel bir banka, bankerlerin oluşturduğu banka ne olmuş? Daha sonra Merkez Bankası haline gelmiş. Borç da. Yani para basmanın temelinde borç var. Amerika Federal Bankası keza aynı şekilde biz Merkez Bankası olarak düşünüyoruz ama biliyorsun Federal Bankası banka özel bankadır. Ama Federal Banka'nın yöneticisi Kongre tarafından atanır. Ataması onun tarafından yapılır ama kendisi özel bankadır. Aynı şekilde gene borç verilmiştir Amerikan devletine. Bunun karşılığında bankerler para basma yetkisi istemiştir Amerikan devletinden ve Amerikan devleti onlara para basma yetkisi vermiştir. O yüzden Merkez Bankası, bizim tırnak içerisinde Federal Bankası aslında adı. Federal Bankası devlete ait bir banka değildir. Özel bankadır ve para basma yetkisi neden almıştır? Hükümete borç verdiği için. Borcun karşılığında para basar. Tüm dünyada bankacılık sistemi şöyle yürümez. İnsanlar, bankalar kurulur, insanlar parayı bankaya yatırır. Bunun karşılığında bankalar kredi verir. Bu çok gerçek değildir aslında.
Önce bankalar kredi verirler. Yani borç verirler. Ve bu borçla insanlar ne yapar? Kişiler, şahıslar yatırım yaparlar. Fabrika kurarlar, ev satın alabilirler, yatırım yaparlar ve bu borcu öderler, krediyi. Ve para nasıl yaratılır? Para krediyle yaratılır. Para basılır ama bir borcun karşılığında para basılır. Bir kredi verildiği için para basılır. O yüzden burada devrimci bir dönüşüm var. Aslında parayı yaratan borçtur. Borçlar neden ödenmez? Hala İngiltere Kralı'nın verdiği borçtan bahsetmiştik biliyorsun. O borç hala ödenmedi. Çünkü devamlı yeni borçlar üretilmek zorunda para basmak için. Borçlar bittiği zaman para da biter. Çünkü borcun anlamı kredidir. Ve kredi bittiği zaman, borç ödendiği zaman para basmaya gerek kalmaz. Gerek kalmadığı zaman da para ekonomisi çöker. O yüzden günümüzde ne var? Hem Amerikan Merkez Bankası'nın hem diğer ülkelerin katrilyonlarca borcu birikti. Ve bu borcun karşılığında ne oluyor? Para basılıyor. Şu an zaten altından da biliyorsun bin dokuz yüz yetmiş bir yılında koptuğu için, paranın bağlantısı karşılığı olmadığı için merkez bankaları kredi karşılığında para basıyorlar. Bu iki bin yedi yılındaki krize nereden çıktı? İşte balon dediğimiz değil mi? Emlak piyasasının çöküşüyle başlayan kriz. Şu an işte Covid süreciyle beraber merkez bankaları tekrar para bastılar. Bu para basımı nasıl oluyor? Kredi genişlemesiyle. Krediler genişliyor. İnsanlar ev almak için bankalardan kredi çekiyorlar. Yatırım yapmak için kredi çekiyorlar. Bankalar ne, ne yapıyor? Para basıyor. Çok para basıldığı için devamlı surette para basıldığı için kredilerle ev alındığı için bir süre sonra ne oluyor? Balon dediğimiz oluşumlar ortaya çıkıyor. Bunları dindirmek için merkez bankalarının elinde tek bir birçok şey var, araç var. Ama yapmaya, yapmaları gereken daha çok para basmak. Yani Keynes'den beri uyguladıkları şey, eğer bir kriz ortamı varsa ne yapacaksınız? Para basacaksınız ve bu parayı piyasaya süreceksiniz. Piyasaya girmek, sürmek demek illaki kredi vermek değil, farklı şekillerde de olur. Yardım kuruluşlarına yardım yapmak, sosyal yardımları arttırmak. Tüm bunlar aslında sosyal yardımların artması nedir? Aslında borçtur. Çünkü sosyal yardımları kim yapıyor? Devletler yapıyor. Devletler bu yardımı neyle yapıyorlar? Para basarak yapıyorlar. Para neden basılıyor? Borçla basılıyor. Yani devletler parayı basıyor ama borçlanıyorlar. Borçlandığı için basıyor. O yüzden borç olmadığı sürece para basılmaz. Yani tam tersine borç ekonomisidir kapitalist ekonomi.
Peki kağıt para denilen o araç ortadan kalktığında da ekonomi ortadan kalkar mı?
Şimdi zaten kağıt paralar daha sonradan çıktı. Daha önceden biliyorsun altın vardı, diğer madenler vardı. O yüzden banknotların ortadan kalkması e, tamamen ortadan kalkması ve şu anda bile biliyorsun dünyadaki para hacmine baktığında çok küçük bir miktar zaten şeydir, basılı paradır.
Hayır, somut bir nesne olması gerekiyor mu illaki?
Somut bir nesne olması, yani paranın kağıt olabilir, dijital olabilir, olabilir. Yani bunun çok bir önemi yok. Piyasada dolaşan para miktarı önemi var. Yani ticari ilişkilerde siz bunu kullandığınız sürece kağıt para basılıyor. Çünkü ticari ilişkilerde nakit paranın, cash paranın basılma ihtiyacı var. Ama bu altın ve kağıt para arasındaki, banknot arasındaki ilişki kalktığı için eskiden altın miktarı kadar para basılabiliyordu. Çünkü karşılığı vardı. Ama bu kalktığı için ne oldu? Şimdi Amerikan Federal Bankası istediği kadar para basabilir. Borcun karşılığında para basabilir. Kredi genişlemesi dedikleri borç genişlemesi aslında bunu büyütür ve para basar. Ve bu bir miktar ekonomileri ne yapar? Ayakta tutar. Ama bu para basmanın bir sınırı var. Çünkü her sektörde, örneğin Amerikan borsasına bak, kriz dönemleri olmasına rağmen borsa tarihin zirvelerine çıktı, değil mi? Neden? Çünkü para geldiği için insanlar hisse senedine, önce tahvillere, Amerikan tahvillerine, daha sonra hisse senetlerine, sonra da bitcoinlere ya da coin türü araçlara, yatırım emlak emlak şirketlerine, yatırım şirketlerine ne yaptılar? Yatırım yapmaya başladılar. Ve bu genişledi. Ama bu nereye kadar genişleyecek? Bu borçlar çünkü bir süre sonra ödenemeyecek miktara gelecekler. Şu anda zaten geldi. Devletlerin, bizim de içinde yer aldığımız birçok devletin en borçlu olduğu zamanda yaşıyoruz. Tüm devletlerin. Tabii ben şimdi karamsar konuşmak istemiyorum ama sonuçta Amerikan Merkez Bankası biliyorsun para basmayı durduracak. Bunu açıklamasını yaptı. Para basmayı durduracak dedim. Tabii durdurmayacak, kesmeyecek ama hızını yavaşlatacak. Yavaşlattıkça aynı bir e, vücudun belli bir uyuşturucu alışması gibi bütün sektörler para basmaya alıştı. Sistem bunun üzerine dönüyor. Bunun azaltılması demek sistemin uyuşturucudan mahrum kalması gibi, kandaki uyuşturucudan mahrum kalması gibi krize girmesi demek. Amerikan Merkez Bankası, Federal Bankası bunun açıklamasını yaptı. Yavaş yavaş azaltacağım dedi. Azaltacağım dediği andan itibaren zaten ne oldu? Piyasa bir uyuşturucu krizine girer gibi krize girmeye başladı. Daha şeyi duyunca, para basmayı keseceğim dediğini duyunca. Bu borçlar yapılacak iki şey var. Tabii ben iktisatçı değilim ama bu borçlar silinmek zorunda. Çünkü bu borçlar ödenemeyecek. Çok belli.
Peki hocam yani bugün yani on beş yaşındaki çocuklar bile artık para hakkında konuşuyorlar. Bu ekonomi hakkında konuşuyorlar. Niye bu kadar çok paradan bahsediyoruz hocam?
Tabii para miktarı dünyada altından altınla ilişkisi kesilince, bağlantısı, karşılığı kesilince merkez bankaları geniş miktarda para basmaya başladılar. Ve piyasalar, yani finansallaşma dediğimiz her kesim, bütün hane halkı finansallaşmaya başladı. Bugün yani çoğu kişi biliyorsun artık annesinin babasının kredi kartını kullanıp Bitcoin alan, değil mi? İnsanlar var kendi kredi kartları olmadığı için. Bu on dört yaşına, on üç yaşına kadar indi yatırım araçları. Çünkü neyi görüyoruz? Her yerin finansallaştığını, Bitcoin'lerin ortaya çıkması, yatırım araçlarının ortaya çıkması, finansal türevlerin her yerde yayılması, şu an Türkiye'den gidip işte Japonya'daki emlak sektöründen herhangi bir şirketin hisse senedini alabiliyorsunuz anında. Çünkü teknoloji ilerledi, bilişim sektörünün gelişmesiyle beraber tüm dünya ağlarla birbirine bağlandı. İnternet üzerinden her türlü işlem yapabiliyoruz. Para dijitalleşti bu sayede. Mobil bankacılık işlemleri, değil mi? Şimdi kredi kartları vardı, mobil bankacılık çıktı. Kredi kartı taşımasanız bile mobil bankacılıktan markete gittiğinizde ödeme yapabiliyorsunuz. O anlamda finansal türevlerin genişlemesi, teknolojinin ilerlemesi, bilişim sektörüyle beraber buluşması paranın türevlerinde artmasına yol açtı. Bitcoin'ler ortaya çıktı, altcoin'ler ortaya çıktı. Facebook para basma durumuna geldi. Tüm bunlar ne yaptı? Paranın ne olduğu konusunu tekrar gündeme taşıdı. Çünkü eskiden klasik iktisatta şöyle bir şey vardı. Para altına bağlı bir değerdir. Altın değeri parayı belirler. Şu an o kadar çok finansallaştı ki tüm dünya, bilişim sektörünün gelişmesiyle beraber, enformatik sektörün gelişmesiyle beraber o kadar finansallaştı ki insanlar şunu sormaya başladı. Ya biz hepimiz parayla oynuyoruz. Değil mi? Ya, türevlerle oynuyoruz. Peki bunun kaynağı ne? Birden zenginleşebiliyoruz, birden batabiliyoruz. Milyonlarca dolarlık yatırım yapabiliyoruz. Çünkü tüm dünyada bin dokuz yüz doksanlardan başlayarak iki binli yıllarda tüm merkez bankaları çok miktarda para basmaya başladı. Çünkü paranın altınla ilişkisi koptu. Şu anda üzerinde uzlaşma sağladığı bir değer var. Ve herkes neyi bekliyor? Bu sistem ne kadar sürdürülebilir? Ve neyi görüyoruz şu anda? Aslında David Graeber'ın kitabında dediği gibi nasıl Sümerler'de aslında para ilk olarak sanal bir şekilde ortaya çıktıysa V S defterlerinde tekrar neyi görüyoruz? Sümerlere dönüşü, paranın sanallaşmasını görüyoruz. Çünkü diyor ki David Graeber, para zaten çıkışında sanaldı.
Evet, bu haftaki videomuzda paranın ne olduğunu, işte paranın işlevini, sosyal bilimlerdeki karşılığını konuştuk İlker Hocam'la. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun oluruz. Hoşça kalın arkadaşlar.